Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'in Süt Senin Gurur Mersin projesi kapsamında çocuklarımızın okullar kapalı olduğu dönemlerde süt ihtiyacını karşılamak ve aile bütçesine katkı sağlamak amacıyla evlere dağıtımını gerçekleştirdik. 1,5 milyon süt dağıtmayı hedefliyoruz. 200 milimlik sütlerimizi çocuklarımıza katkı sağlamak amacıyla dağıtıyoruz. Sokağa çıkma yasağı olduğu için bütün çocuklarımızı evde bulma imkanımız daha fazla oluyor ve daha fazla çocuğa ulaşma imkanımız oluyor. Üreticilerimize katkı sağlamak amacıyla Gülnarlı üreticilerden kooperatifler aracılığıyla aldığımız 10 ton kuş üzümünü 50 gramlık paketler halinde çocuklarımıza sütün yanına ilave olarak dağıtımını gerçekleştiriyoruz.
Bunu da al. Aferin sana.
2106.
Bir tane, her eve bir tane düşüyor.
Bir tane daha bundan alayım.